Merhaba arkadaşlar, ben bugün patates ve patlıcan dizmesi yapacağım. 200 gram kadar kıymam var. Bir orta boy soğan, birazcık maydanoz, birkaç dal. Baharat olarak da tuz, pul biber, karabiber, biraz nane ekleyeceğim. Öncelikle sıcak suyu biraz tuz ekleyip patlıcan ve patateslerimi içine bırakacağım. Bir 15 dakika bekleteceğim. Tuzlu suda kalsınlar. O arada da ben iç harcıma geçeceğim. Çok az sıvı yağ da ekleyeceğim. Evet, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ da ekledim. Şimdi güzelce yoğuracağım. Evet, harcımı güzelce karıştırdım. Şimdi böyle şekil vereceğim. Hepsini bu şekilde yapıp dizmeye başlayacağım. Evet, köftelerim hazır. Bir 15 dakikadır patlıcan ve patateslerimi de suya bandırmıştım. Gördüğünüz gibi siyah suyunu bırakmış. Şimdi onları yıkayıp dizmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir patates, bir köfte öyle dizeceğiz hepsini. İşte böyle devam ediyorum. Bir patlıcan bir sıra, bir patates yapacağım bir sıra. Siz dilerseniz sadece patatesle de yapabilirsiniz ya da patlıcanla da yapabilirsiniz. Evet, hepsini dizdim, bitirdim. Şimdi üzerine domates ekleyeceğim. Yeşil biber ekleyeceğim. Evet, sebzelerimi de dizdim üstüne. Şimdi buraya bir tatlı kaşığı domates salçası aldım. Bir çay kaşığı da biber salçası ekledim. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da pul biber ekliyorum. 1 çay bardağına yakın su ekliyorum. Güzelce karıştıracağım. Bunu da üzerine ekleyeceğim. Evet, sosum da hazır. Şimdi onu da üstüne gezdireceğim. Evet, yemeğim hazır. En son üzerine böyle ıslatmış olduğum yağlı kağıdımı koyacağım üstüne ki kurumasın yemek. Pişmeye yakın bir 5 dakika çıkartacağım. Üzeri de hafif kızarsın. Tamamdır. Evet, bu kadar. Şimdi 180 derece ısıtmış olduğum fırında 25-30 dakikaya yakın pişireceğim. Pişirmesine bir 5 dakika kala dediğim gibi üstündeki yağlı kağıdı çıkartacağım. Biraz kızarsın. Tamamdır. Evet, yemeğim pişti. Servise hazır. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bana destek olup beğenmeyi unutmayın.